Sadece doğum tarihinden sıkıntıları aşma yöntemini söylememi ister misin? Açıklama kısmına formülü bırakıyorum. Sen de o formülle kendi doğum tarihinin toplamını bulabilirsin. Eğer bir insanıysan sıkıntıların üzerine üzerine koşarsın ve onları alt etmeye çalışırsın. Eğer iki insanıysan özellikle duygusal konularda mutlaka paylaşmak istersin. Eğer üç insanıysan konuşarak, neşeyle, yeni insanlar tanıyarak sıkıntılarını aşmaya çalışırsın. Eğer dört insanıysan evinde bir köşeye çekilirsin, sabrederek bütün sıkıntılarını aşmaya çalışırsın. Eğer beş insanıysan gezerek, sosyalleşerek, yeni yerler görerek sıkıntılarını aşmaya çalışırsın. Eğer altı insanıysan sıkıntılarını ailenle paylaştığında atlatacağına inanırsın. Eğer yedi insanıysan sıkıntılarını maneviyatla, ibadetle, meditasyonla atlatacağına inanırsın. Eğer sekiz insanıysan para harcayarak, alışveriş yaparak, elindeki paranın gücüne sığınarak atlatmaya çalışırsın. Eğer dokuz insanıysan yardım ederek, ilham olarak, birilerine şifa vererek şifa ararsın. Peki sen kaç insanısın? Yorumlarda buluşalım. Beni beğenmeyi, takip etmeyi ve bir arkadaşına göndermeyi unutma.